Yani şöyle, şu an kafamda birçok şey var aslında ve bir sürü de bölüm var. Ama bu yıl sadece temel tıp bilimleri gördüğümüz için ben de şu an aslında akademik bir kariyer düşündüm kendime daha çok. İşte mikrobiyoloji, biyokimya, bunlar ilgimi çeken hani dallar. Ve ileride bu alanda da akademik olarak çalışmalar yapabilirim. Mesela bu yazda hastaneye geldim ve laboratuvarda bir hafta boyunca bulunacağım. İşte çalışmaları gözlemleyeceğim falan. Bu da çok iyi bir deneyim olacak bence. İlerideki yani kariyerime nasıl yön vereceğim hakkında iyi bir fikir verecektir diye düşünüyorum.
Benim sürekli değişiyor aslında istediğim bölüm. Cerrahi de düşünüyorum şu an, çocuk doktoru da düşünüyorum, akademisyen olmak da istiyorum. Onu ileride gördüğüm konulara göre, hangi konuya daha çok eğilimim varsa ona göre seçmeyi düşünüyorum. Tabii öncelikle gerçekten hani diğer konuları görüp hangisi kendime uygunsa ona göre seçmeyi düşünüyorum.
Açıkçası nöroloji üzerine uzmanlık yapıp onun üzerine bir de genetik okumak istiyorum. Beyinde Alzheimer, Addison hastalıkları üzerine çalışmayı düşünüyorum. Aynı zamanda yurt dışı istiyorum aslında bu çalışmalar için. Çünkü yurt dışında bunlarla ilgili çalışmalar daha iyi yapılıyor, daha imkanlar daha fazla. Amerika, İngiltere olabilecek şekilde düşünüyorum şu anda.